Sektörün en iyilerini sizlerle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta sizlere Batman'da hizmet veren Gözkeser Gıda'dan sesleniyoruz. Markamızın kurucusu Cem Bey'den dinleyeceğiz vermiş oldukları hizmetleri ama öncelikle hep birlikte kendilerini tanımak isteriz. Merhabalar Cem Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Tanıyalım sizi.
Cem Gözkeser, 1997'den beri bu işi yapıyorum. Çok manuel makinalarla çalıştık ama makinalarımızı değiştirdik ve son sistemler makinalarla şu anda Batman'ımıza hizmet vermekteyiz. Batman ve komşu illere mal dağıtıyoruz.
Şimdi Cem Bey, hizmetlerimizi detaylandıracağım ama öncelikle bu güzel firmanın ne zaman kurulduğunu sizlerden öğrenmek isterim ve gelişim süreci nasıl ilerledi alabilir miyiz?
1997'den beri kurmuşuz. Tabii birkaç aşamadan geçtikten sonra yani yavaş yavaş yani dersen birden büyüdük, büyümedik. Hamdolsun iyi durumdayız. Yani güzel, yani herkese istediği hizmeti verebiliyoruz, sunabiliyoruz. Yani bunlardan en iyisi de ahlaktır burada. Saygıdır. Ticarette bir kuraldır bu da. Hamdolsun herkes bizden memnundur. Biz de memnuniyetimizi sunuyoruz.
Ne kadar güzel. Şimdi sizler İkram Küp Şeker markası adı altında şeker üretimi gerçekleştiriyorsunuz ama hizmetinizin detayını biraz sizlerden dinlemek istiyorum ben. Acaba ürün gruplarınız nelerdir ve hizmet süreciniz nasıl ilerliyor?
Biz şu anda 21 çeşit şeker üretiyoruz. Bunun tekli sarmasıdır, çiftli sarmasıdır, stingidir, 700 gram paketidir, 1 kiloluk paketidir, 18'lik, 20'lik, her çeşitimiz 21 çeşit mevcuttur bizde. Yani şekerden ne varsa bizde var. Tabii bunlar hepsi ayrı ayrı makinelerden geçiyor ve makineler de hepsi son sistem teknoloji olunca bunlarla yatırım yapmak lazım.
Geniş bir yatırım yapmışsınız gerçekten.
Geniş bir yatırım yapmak lazım. Hamdolsun yatırımımızı yapmış. Yani bundan sonra yatırım bize lazım değil ama bunu sunmak lazım. Bunu ikram etmek lazım. Zaten logomuz da var yani ikram tercih sizden, ikram bizden diye öyle bir logomuz da var.
Çok güzel. Peki şekerleri hangi bölgeden tedarik ediyorsunuz?
Şekerler en yakın bize Muş'tur, Erciş'tir. Çoğunlukla Erciş'ten alıyoruz, Ağrı'dan alıyoruz. Şu anda elimizdeki şeker Ağrı şekeridir. Devlet fabrikasıdır. Yani devletten alıyoruz bunları.
Şimdi Cem Bey, üretim süreci izleyenlerimizin ekranlarına da geliyor ama sizlerden de ayrıyetten dinlemek isterim ben. Acaba ürün size geldikten sonra hangi aşamalardan geçip son halini alıyor acaba?
Şimdi daha önce dediğim gibi zor işlem vardı. Yani manuel makinelerden geçmesi, işçiliği çok zordu. Şu anda teknoloji her şeyi bitirdi. Yani teknoloji dediğin gibi şekeri boşaltıyorsun bir yere, oradan şekeri kendisi çekiyor. Hiç ellemiyorsun. Öbür tarafta karıştırıyor, suyunu yapıyor, kıvamına getiriyor, presliyor, getiriyor. Hiç kolye koyuyor, hiç el değmeden getirip kolye gidiyor. Yani hiçbir şey yapmadan.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Peki bu ürünlerinizi marketlere mi gönderiyorsunuz sadece? Nerelerde hakimsiniz ve hangi bölgelere hizmet sağlıyorsunuz?
Şimdi Batman, Diyarbakır, Bitlis, Siirt, Mardin, bu bölgelere yani ve Batman merkezi olmak üzere. Zaten Siirt'te bayilik var, Kozluk'ta bayilik var. Yani bayilik sistemi olmayan yerlerde servisler gönderiyoruz. Hamdolsun yani satışımızdan da memnunuz. Millet de bizden memnundur. En önemli orasıdır zaten. Yani güzel bir hizmet ettiğimizi düşünüyoruz.
Peki tercih edilme sebeplerimizden bahsedelim isterim. Acaba müşterileriniz bugüne kadar sizleri neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden tercih etmeliler sizce? Sizi farklı kılan özellikleriniz nelerdir?
Şimdi en birinci ahlak dedim. Yani ahlak bir insanın kendini büyük görmemesi lazım. Bir işçi de geldiği zaman ben onun seviyesindeyim. Yani bir patron geldiği zaman onun seviyesindeyim. Yani ne gelirse, kim gelirse ben onun gibi. Yani hiçbir zaman kendimi bir işçiden üstün görmedim. Belki Allah'ın yanında onun değeri benimkinden üstündür. Onun için ben patronum diye, ben iş sahibiyim diye ben kendimi üstün görmüyorum. Şimdi de aynen öyleyim. Ama nasıl söyleyeyim? Birinci ahlak dedim. İkincisi de gerçekten kalitedir. Çalışan elemanın güzel hizmetidir. Herkes işine sahip çıktığı zaman zaten makinelerle son sistem olduğu zaman istediğimiz ürünü elde edebiliyoruz.
Peki hedefleriniz, planlarınız var mı acaba? Neler yapacaksınız bundan sonraki süreçlerde?
İnşallah teknolojiyi bırakmayacağız. Yani son sistem hangi geldiyse biz onu uygulayacağız ve daha müşteri memnuniyetini neyse onu gerektirecekse onu da yaparız. Allah'ın izniyle hiçbir zaman geride kalmayacağımızı düşünüyorum.
İnşallah diyelim Cem Bey. Peki son sözlerinizi alalım isterim. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerinize?
Bizi tercih edenlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ve nasıl diyeyim artık, bu insanlar gerçekten bizi tercih eden insanların sayısı da çoktur. Yani kimi diyor ki illahi sizin marka olsun ve kaliteden dolayı da bizi tercih eden, son sistem makine olduğu zaman yine bizi tercih ediyorlar. Birinci derece dediğim gibi ahlaktır, yine saygıdır. Birisi evet hepsini aldığı ürün belki parası çıkmadı, bir kısmı kalsın diyorsa sen illahi ver dediğin zaman ikinci sefer yanına gelmez. Onun için biz onları da göz önünde bulundurup elimizden ne geliyorsa destek çıkıyoruz.
İnşallah bu başarınız katlanarak artar diyelim Cem Bey. Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
İnşallah. Biz de teşekkür ediyoruz. Siz de geldiğiniz için tekrar hoş gelmişsiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Batman'da hizmet veren Gözkeser Gıda'dan seslendik. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.